Elif Duru, Elif Duru. Çok güzel bir yarışma buldum anneciğim. Oynayalım mı?
Anne, bayılıyorum yarışmalara. Tabii ki oynayalım.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun anneciğim? Bir dakika içerisinde sırasıyla buradaki soruları bilirsen paraları kazanırsın.
Tamam anne.
Anneciğim, A harfiyle başlayan şehir.
Ankara.
Al bakalım, aferin. 5 TL kazandın. G harfiyle başlayan bitki.
Gül.
Evet, bravo. Gitti 10 lira. N harfiyle başlayan meyve.
Nar.
Ay, hepsini biliyor ya, paralarım gidiyor. <laughs> Z harfiyle başlayan hayvan.
Zebra.
Elif Duru, bravo. Ay, son iki. D harfiyle başlayan müzik aleti.
Davul.
İnanmıyorum sana ya. Bravo. Ve son olarak T harfiyle başlayan şarkıcı. Nenen, dın dın, dın dın, dın dın.
Sana.
Süre bitiyor. Elif Duru. 200 TL'yi kaybettin.
Neyse, en azından burada 200 TL'den fazla var.
Gitti paralarım.
Bu yarışmada ne kadar çok para kazandınız, yorumlara.